Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir videoyla karşınızdayız. Ee, araba videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bugün eşimin kullanmış olduğu Hyundai Getz marka aracımızın polen filtresini e, takacağız. Ee, geçenlerde klima gazı zayıflamıştı aracın. Klima gazını doldurtmak için gittiğimde polen filtresinin e, bayağı bir kirlendiğini ve ömrünü tamamladığını tespit ettik. E, o sırada da klima gazını basan yerde polen filtresi olmadığı için ben daha sonrasında internetten sipariş ettim. E, yaklaşık yüz altı liraya denk geldi e, polen filtresi. E, şimdi o almış olduğum polen filtresini de size göstereceğim. Daha sonrasında nasıl taktığımı da sizlere anlatmış olacağım ve göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar, ben polen filtremi e-ticaret sitelerinin birisinden aldım. Dediğim gibi yüz altı liraya denk geldi. E, hemen göstereyim size. Waben Filter diye e, bir polen filtresi. İçini de hemen göstereyim. Şimdi şu şekilde iki parça bir polen filtresi çıkacak. Hemen şunu da ikinci parçayı da alalım. Göstermiş olduğum gibi şöyle iki parça polen filtresi. Şimdi e, nasıl takılacağını da size göstereceğim. Adım adım anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bildiğiniz üzere polen filtresi Hyundai Getz'lerde e, bu torpidonun altında. Tabi polen filtremizi takmak için öncelikle torpidomuzu sökmemiz lazım. Evet, torpidoyu sökmemiz için ise şurada görmüş olduğunuz gibi bir klips var. Hemen şu arkasında da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu arkasında hemen. Tabi bunu sökebilmemiz için öncelikle e, parmağımızı şu arkasına koyduğumuz zaman orada e, ince bir e, plastik parça bulacaksınız. Onu tuttuktan sonra şuradaki de e, şu parçayı elinizle kastıraraktan geriye doğru itiyoruz böyle. Yerinden çıkacaktır kolaylıkla. Hemen deneyelim. Bir yandan da çekmeye çalıştığım için kamerayla. Evet, dikkat edin kırılmasın. Bakın şöyle hemen gördüğünüz gibi çıktı. Yine aynı şekilde diğer taraftan da yapacağız. Hemen göstereyim. Şu arka tarafına elimizi atıyoruz. Biraz ileri doğru itiyoruz torpidomuzu. Bulanıklaştı bu arada. Hemen şimdi tekrardan kıstırıyoruz. Dikkatli oluruz.
Evet, bu da çıktı gördüğünüz üzere. Şimdi torpidomuz zaten kendisini bıraktı gördüğünüz gibi. Evet. İç kısmımız bu şekilde. Zaten polen filtrelerimiz de şu kapağın altında hemen. Az şimdi şu kapağı da sökeceğiz. Onu da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki kapağı görüyorsunuz. Şu ince uzun şerit halinde. Şurada bir hemen ee, bir dişi var bunun. Hemen şuradakine yerine bastırıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi çıkıyor bu yerinden. Şöyle bir parça görmüş olduğunuz şekilde. Bunu alıyoruz şimdi. Boşluk kısmı biraz karanlık oluyor ama şöyle görüyorsunuz. Orada şu anda tabi polen filtresi yok. Eskilerini çıkarmıştık biz. Ee, şimdi yenilerini takacağız. Burada püf nokta şöyle. Şimdi şöyle göstereyim. Bunların dişleri var arkadaşlar. Yan taraftan göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Ha. Şimdi bu diş üst tarafa gelecek. Alta taktığınız. Yani üst üste takacağız bunları. Burada da bir yuvası var. Bunu aşağı tarafa, bunu üst tarafa gelecek şekilde takacağız şimdi. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi polen filtremizi bu şekilde oturtturmamız lazım. Şimdi normalde şu kabloyu da sökebiliriz ancak e, sökmeden de şöyle hafif kendinize çektikten sonra şu üst kısımdan yerine oturtturabilirsiniz. Şimdi önemli olan şu görmüş olduğumuz üst kısmındaki tırnağın üste gelmesi ve alt kısmındaki yerinde içindeki, bunun içindeki yuvaya oturması. Buna özen gösterin, yoksa zaten e, ikinci parça üste oturmayacaktır. Şurada da görmüş olduğunuz gibi yuvası var. Yine ikinci parçamızın üst kısmındaki şu fazlalık olan kısmı şimdi şuraya oturtturacağız. Evet, üstteki parçamızı da yerine oturttuk. Görmüş olduğunuz gibi yerine de oturdu şuradaki üst kısma. İki parçamız da şuradaki bir bağlantı noktası da yerine oturdu. Şimdi üst kapağımızı, yani şu çıkarmış olduğumuz kapağımızı yerine takacağız. Hı, yerine oturdu şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta bunu da dikkat edelim. Şuradaki yerine sabitledik. Bunu da buraya sabitledik. Ya da şu kısmı sabitleyelim. Evet. Şunu da, şu kabloyu da şuraya sabitleyelim. Kapağın oturduğundan emin olun. Şimdi ee, torpidomuzu geri toplayacağız. Evet, torpidomuzu da yerine oturttururken biraz önce ilk başta videonun başında da söylemiş olduğumuz şekilde şimdi bunu bu şekilde alıyoruz.
Geriye doğru itiyoruz. Evet, şu kısmı da aynı şekilde biraz böyle geriye doğru itiyoruz. Arkadaki o uç parçayı şimdi yukarı doğru kastırıyoruz ve evet, görmüş olduğunuz gibi torpidomuz da yerine oturdu ve kapatıyoruz. Polen filtremizi bu şekilde takmış olduk arkadaşlar. Ee, bir videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Sizler de kendi polen filtrenizi değiştirebilirsiniz kolay bir şekilde. Çok zor bir işlem yok. Ee, tabii yine de dikkatli olmak lazım. Ee, torpidonun o e, çentiklerini sökerken, ayrıyetten e, polen filtresinin kapağını sökerken e, ve polen filtrelerini yerine oturtururken dikkat etmek lazım. <clears throat> Durum bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Desteğinizi bekliyoruz. Hepinize iyi günler.